Arkadaşlar hepinize merhaba. Evdeki tadilat işlerinden dolayı birazcık YouTube'u ara vermiş durumdayım ama yakın zamanda merak etmeyin. Çok daha detaylı içerikler sizlerle olacak. Bu arada bu eğitim arkadaşlar dört dersten oluşuyor. dört dersi YouTube üstünden haftalık olarak yayınlayacağım. Ama siz tüm tamamını bir saatlik versiyonunu izlemek istiyorsanız alt kısımda arkadaşlar Superpeer hesabımın linki var. Oraya tıklayarak oradan da bir saatlik versiyonu tek seferde ücretsiz olarak izleyebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. İsteyen dört haftalık, isteyen de tek seferde izleyebilir. Bu arada bana hep sorduğunuz Discord kanalı ne zaman açılıyor onu da açtım. Dileyen arkadaşlar tüm içeriklerim ile alakalı konuşamadım. Discord içeriklerime ulaşabilir. Orada Photoshop, Lightroom, temel fotoğraf, Adobe Premiere video çekim tekniklerine dair içeriklerimi de paylaşıyorum. O yüzden Discord tarafında da kanala abone olmayı unutmayın. Orada daha canlı bir şekilde hep beraber hem sohbet ediyoruz hem de videoları izleyebiliyoruz. Dediğim gibi içeriklerimiz tüm hızıyla devam edecek. Bu dörtlü serinin hangisini şu an izliyorsanız bilmiyorum. Ama bir, iki, üç, dördün linkleri aşağıda, hangisindeyseniz ona göre devamını ya da sonrasını izlemeyi unutmayın. Hadi biz videomuza başlayalım.
E, bu e, WAGMI sözcüğü We are all gonna make it. Hep birlikte başaracağız. Ben bunu Türkçe'de birazcık da hep birlikte kazanacağız şeklinde çeviriyorum. N F T'nin sloganı bu. Yani siz bir içerik üreticisiyseniz, e, yaptığınız eserleri ister dijital olsun ister sanat eseri olsun insanlara sunup bundan bir gelir elde edip onlara da fayda sağlamak istiyorsanız sloganımız, e, özellikle N F T üreticileri için, e, We are all gonna make it. İngilizcesi hep birlikte başaracağız. Ben Türkçe kendi kanallarımda hep birlikte kazanacağız diye, e, tercüme ediyorum. Çünkü Türkiye'de kazanca maalesef başarıdan şu an için daha fazla ihtiyacımız var. Şöyle esprili de bir logosu var. Bu önemli bir video. Gelecekte ne olacak? Bunu bize gösteren önemli bir video bu. Ses geliyordur diye tahmin ediyorum şu an sizlere. Şimdi bu, e, bir iki noktaya dikkat çekeceğim.
Imagine,
Şu an gördüğünüz kişi bu gözlükle bizim kullandığımız standart bir telefona bakıyor.
imagine your best friend is at a concert.
Bakın tıkladığı zaman bir arkadaş konserde şu an Instagram üstünde canlı yayın yapıyor. Bir tıkladığında gördüğünüz gibi mesaj, beğenme, ekleme seçenekleri sağda çıkıyor. Üç boyutlu bir halde normalde şu an kullandığımız telefonlarda bu özellik yok. Aslında bu özellik telefona da ait değil. Bu özelliği sağlayan şey arkadaşlar bu kızın gözündeki şu gözlük. O gözlük, ee, şöyle, heh. Şuradaki gözlük sayesinde sosyal medyayı üç boyutlu halde görebiliyor. İlerleyen zamanda videoda ne işe yaradığını da daha detaylı göstereceğim sizlere.
Imagine your best friend is at a concert somewhere across the world.
Dünyanın öbür ucunda en yakın arkadaşı bir konsere gitmiş. Bu da onu görüyor şu an Instagram üstünden.
Arkadaşı ona davet gönderiyor.
What if you could be there with her?
Konsere gel katıl diyor. Bu Japonya'daydı. Konser arkadaşlar Amerika'da. Japonya'daki bir kişi Instagram üstünden gelen davetle Amerika'daki konsere şu şekilde avatarıyla katılabiliyor. Bakın şöyle. Bakın bir sürü insan var orada farklı farklı avatarlarda. Konserdeler şu an. Buraları geçeceğim birazcık. Bakın şurada e, bir N F T var. Metaverse'te konser sonrası bir parti olacak. E, bunlar da ücretsiz giriş N F T'leri aslında, biletleri olarak düşünebilirsiniz. Bu arkadaşlar bunlara tıklayıp ücretsiz giriş hakkı bakın aldılar. Konser, buraları geçelim. Konser bitti. Amerika'daki kız evine geri döndü. Bakın üç boyutlu olarak gözlük sayesinde after party'ye, konser sonrası partiye çağırıyor arkadaşı.
Jumping in now.
Şimdi geliyorum diye. Bakın tıkladı.
What if there was an after party
Ve bir metaverse aleminde, Meta'da şu an konser sonrası partiye katılmış vaziyette.
that anyone could go to, no matter where they were?
This is wild.
Farklı farklı avatarlar var. İşte dinozor olan, zürafa olan.
Hey, check this out.
Bunlar görüyor musunuz? N F T ve Virtual Merch, yani konserle alakalı satın alabileceğiniz kılık, kıyafet, şarkı ne vesaire ne varsa hepsi bunun içerisinde var.
Charity auction happening. Oh, there's swag.
Mesela bunu N F T olarak satın alıp avatarların üstlerine hemen gördüğünüz gibi giyebiliyorlar.
And when you go to the after party, you could connect with other fans, hear new versions of your favorite
Sar-, şarkıyı o sevdi, gittikleri konserdeki, e, sanatçının eserini
songs, and check out the merch that just dropped.
alabiliyorlar.
Ooh, I like that.
Bakın gördüğünüz gibi şey de geldi buraya.
Well, now you've got to get it.
Gördüğünüz gibi projenin arkasında Facebook var. Yani hani bu izlettiğim video bir, e, YouTube kanalının oluşturduğu dandik bir uydurmasyon bir şey değil.
Well, now you've got to get it.
Yani Facebook'un hayali bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizi yakın gelecekte ne beklediğine dair, e, bir, e, ön izleme hani sizlere sunmak istedim. Şimdi bu ne zaman olacak? Şöyle tahmin yürütülüyor. iki bin yirmi altı yılında, e, internet kullanıcılarının yüzde yirmi beşinin Metaverse'te yer alacağı tahmin ediliyor şu an için. En kötü ihtimalle.
Hani geleceğin ne kadar yakın olduğunu da anlatmak için güzel bir şey. Facebook'un YouTube kanalında, Meta'nın daha doğrusu YouTube kanalına bakarsanız bu tarz daha fazla da içerik var. Ben hepsini şey yapmadım, buraya eklemedim uzamasın diye, sadece temel mantığını sizlere anlatmak için buraya eklemiş oldum. Ee, çok kısaca tanımayanlar için kendimden bahsedeceğim. Ee, on üç senedir dijital, e, içerik sektöründeyim. Fotoğraf dergisinde dijital, e, içeriklerle alakalı yazarlık yapıyorum. on senelik İFSAK üyesiyim. E, İFSAK'ta eğitimlerim var ve eğitim biriminde görev aldım. E, Bahçeşehir Üniversitesi olmak üzere farklı kurumlarda, e, çeşitli eğitimler veriyorum bildiğim programlara dair. E, son dönemde artık firmalara ve kişilere N F T konusunda da destek veriyorum. Çünkü bu e, iş akışı hayatımızın ciddi anlamda bir parçası. Şu an üç tane marka ile mesela N F T projeleri üretiyorum. Onların kendi, e, ürünleriyle alakalı. Sosyal medyada Nezihi Gözen olarak arattığınız zaman tüm platformlardan bana ulaşabilirsiniz. Kendi sitem, mailim ve telefon numaram da burada bulunuyor. E, N F T ya da başka öğrenmek istediğiniz herhangi bir konuyla alakalı benimle iletişime geçebilirsiniz. Bu arada yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. yirmi küsür kişi olduk. Sevdiğim bir söz, geleceği tahmin etmenin en iyi yolu onu üretmektir. N F T e, ile beraber artık kendi geleceğimizi yavaş yavaş üretmeye başladık gibi gözüküyor. Şimdi N F T nasıl ortaya çıktı? Bir ondan geçmişinden başlayalım. Sonra günümüzde neler olacağını hep beraber görelim. E, blok zincirindeki renkli madeni paraların, e, var olan ilk N F T'ler olduğu tahmin ediliyor arkadaşlar. iki bin on yedide Amerikan Stüdyo Larva Lab'in Ethereum üzerinden CryptoPunks adlı ilk eseri, e, eserini piyasaya sürmesiyle de, e, bu N F T çılgınlığı başladı. E, John Watkinson ve Matt Hall isimli iki girişimcinin yönettiği şirket aynı dönemlerde kısa sürede viral hale gelecek olan CryptoKitty adlı başka bir projeyi de yayınladı. CryptoKitty'ler de çok ünlü bu, e, mecrada. Bu projenin on iki buçuk milyon dolarlık yatırım aldığı bilgisi de mevcut. Yani iki bin on yedi iki bin on altı civarında N F T artık hayatımıza girmiş oldu. Bu da, e, demin bahsettiğim CryptoPunk'lardan, e, bir tanesi on bir nokta sekiz milyon dolara da satıldı. E, bu değeri, e, belirlenen bir eser olarak şu an böyle piksel art olarak karşımıza çıkıyor. Bu CryptoPunk'larla beraber de N F T piyasası canlandı diyebiliriz.
Şimdi N F T'ye neden ihtiyaç var? Bunu kendimize sormamız gerekiyor. Çağın nereye doğru gittiğini zaten videoda sizlere gösterdim. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Yüzyıllardır sanat eserlerinin, e, gerçek mi değil mi, orijinal mi değil mi olup olmadığı tartışılıyor. Bunlarla alakalı bir sürü çalışmalar yapılıyor. Fırça darbelerine bakılıyor, izler kontrol ediyor vesaire vesaire. Şimdi burada artık N F T ile beraber sanat eserleri dijitalleşecek. Ve bu dijitalleşmeyle artık orijinal olup olmadıklarının kontrolünü bizim N F T'leri yüklediğimiz platformlar sağlayacak. Yani biz bir N F T olarak bir eseri yayınlayıp satışa aldığımız zaman onu biz blockchain zinciri üzerinde bir mintleme işlemi yapmış oluyoruz. Yani bu eser benimdir, bana aittir ve ben satıyorum, fiyatını da ben belirlerim demiş oluyoruz. Bu sayede artık eserlerinizin sahiplik hissini, e, ispatlamak için bile N F T'leri kullanabiliyorsunuz. N F T sanatçıları aslında dediğim gibi bir çıkış yolu sunuyor. Blockchain merkeziyetsiz yapısında eserlerin herkes tarafından erişilebilir olmasını sağlarken artık N F T sayesinde de eserlerinizin özgünlüğünü koruyorsunuz. Yani siz bir eserinizi N F T haline getirdiğiniz zaman arkadaşlar onun size ait olduğunu pardon belgelemiş oluyorsunuz ki bu da çok önemli bir şey. Yani sizin bir ispatınız olmuş oluyor dijital mecrada bu eser bana ait diyebiliyorsunuz. Marka kısmı için neden önemli? Ee, yeni N F T platformu ArtGlaze lüks saat üreticisi Jacob and Co ile işbirliği yapıyor mesela. Dünyanın ilk N F T saati beş gün süren bir açık arttırmanın sonunda yüz bin dolara satıldı. Şimdi neden fiziksel bir saat yerine N F T bir saat tercih etmeliyiz sorusuna cevaplarda cevap da şu şekilde. Fiziksel bir saatin aksine zarar görme konusunda endişelenmemize gerek yok. Sigorta için ödeme yapmamıza gerek yok. Zevk almayacağım bir kasada saklamak zorunda değilim yanıtını verdiler. Şimdi normal şartlarda bir saati alıp ne yapıyoruz? E, kolumuza takıyoruz ve normal kendi günlük işlerimizde, hayatımızda kullanıyoruz. Ama benim size ilk gösterdiğim videoda dikkat ederseniz artık bizim hayatımızın bir parçası sanal bir alemde geçecek. Yani biz sanal konserlere gideceğiz, sanal oyunlar oynayacağız. Orada bir avatarımız olacak ve o avatar bizim, e, temsil eden bir figür olacak. O figürü de oyun oynayanlar bilir, kendinize göre istediğiniz gibi şekillendirebileceksiniz. Ona işte kıyafetler alabileceksiniz ya da şapka alabileceksiniz videoda gördüğünüz gibi. Bu sorunun cevabı da bu. Yani artık fiziksel dünyadan ziyade sanal bir dünya için, e, alım satım işlemlerine başlamak gerekiyor. Markalar da kendi, e, ürettikleri içerikleri bir sanal pardon, e, mecralarda alıp satılabilecek duruma getirmeleri gerekiyor.
Şimdi bazı yanlış anlaşılmalar var. Genelde bu konuda özellikle dikkat çekmeye çalışıyorum. N F T ne değildir? Bu daha önemli. En büyük yapılan hatalar bunlar. İnsanlar zannediyor ki N F T kolay para kazanma yöntemidir. Değildir arkadaşlar. Stok fotoğraf satma şeklidir. Hayır, hiç alakası yok. Risksiz kazanç hiç değildir. E, durduğu yerden para kazanma değildir. İnsanları kandırma da değildir. Bu da genelde bazen duyuyorum ya öyle şey olmaz gibi düşünülüyor. Bir saadet zinciri de değildir. E, kolay para kazanma değildir. Şu sebeple, yani siz bir görselinizi N F T haline getirip, e, bir siteye yüklediniz ve onun satmasını bekliyorsunuz. Eğer onu pazarlamak için uğraşmazsanız satılmaz. O sitede dört milyon kişi var. Kimse sizin o eserinizi görmez. Stok fotoğraf satmaktan tamamen farklı. Çünkü stok fotoğraf satmak arkadaşlar bir markaya, işte ne bileyim sevgililer günü için, anneler günü için, özel bir gün için bir görsel satmak. Yani bir dolara iki dolara görsel satıp on sent yirmi sent para kazanmak. Burada siz koleksiyonerlere kendi eserlerinizi çok ciddi paralara satabilirsiniz. Yani bir, e, stok fotoğraf satma işlemi değil. Risk, risksiz kazanç değil, riskleri var. Kendi eserleriniz için risk durumu söz konusu. Aldığınız, sattığınız, e, eserlerin, e, cüzdandan çalınması, alınması gibi çeşitli riskleri her zaman var. Durduğu yerden para kazanma değil, e, kolay para kazanmadaki gibi ya ben bu eserimi koydum kesin satılır gibi bir durum söz konusu değil. İnsanları kandırma değil, yani burada öyle bir şey yok aslında, kimse bir şey almıyor gibi düşünülebiliyor. Markaların bu işe yaptığı yatırım değerlerini sizlere anlattığım zaman hani anlayacaksınız aslında herhangi bir kandırmacı yok. Kesinlikle insanlar bu işten para kazanmak için N F T alım satımı yapıyorlar. Bir saadet zincirde değil, yani en azından bizim bildiğimiz, normalde saadet zinciri nedir? En tepede bir kişi vardır, tüm piramidin payının yüzde ellisini alır, e, kalan yüzde ellisi atıyorum yüz kişiye paylaşılır. O da kademe kademe iner. Böyle bir sistem değil. Aslında, e, bir saadet zinciri gibi ama burada sizin saadet zinciriniz. Yani siz bir eseri N F T olarak ürettiyseniz, yani ben şunu bir N F T haline getirdim. Bu da Amerika'ya yaptığım işler için ödediğim verginin belgesi. Ee, sa-, şey yaptım. Satışa sundum ve dedim ki bunu Ahmet'e satıyorum. Ahmet'e bunu satarken bin dolara sattım. Ben bu eseri satarken bunu, e, Şöyle bir şey diyorum. Ahmet bunu başkasına satarsa ben ondan komisyon alacağım. Ahmet'in aldığı kişi daha Mehmet'e satarsa ondan da komisyon alacağım. Yani siz bir N F T eserinizi sattığınız zaman o başkalarına satıldıkça siz ondan gelir elde etmeye devam ediyorsunuz. Yani evet, bir saadet zinciri ama tepedeki kişi için değil, sizin için oluşturulmuş bir saadet zinciri olarak karşımıza çıkıyor. Nedir bu? N F T, Non-Fungible Token olarak e, İngilizcesi.
Bu kanala ilk defa geliyorsanız bu kanalda arkadaşlar sizler için faydalı içerikler üretmeye çalışıyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Farklı bir içerikte görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.